Herkese selam, videoya hoş geldiniz. Daha yeni otel odasına geldim. Bundan önce yol gerçekten zorlu geçti. Çünkü havaalanından şu anki bulunduğum yere bir vesait yoktu. Sadece Uber gelebiliyordu ve Uber de çok pahalıydı. Yani bu birazcık benim bir canımı sıktı. O yüzden çok video çekemedim. Ama şimdi otel odasına geldim ve şöyle kısaca bir özet geçmek istiyorum. Bu videoda ne olacak, size ne göstereceğim diye. Şimdi ben bir süredir, bir yıldır New York'tayım. Türkiye'de önceden atıcılık sporuyla ilgileniyordum ki bunu zaten Yusuf abi tüm dünyaya bizim sporumuzu şey yaptı, tanıttı. O yüzden atıcılık sporu deyince hemen aklınızda bir şeyler canlanıyordur diye düşünüyorum. Ama ben size biraz daha ayrıntılı sporumu göstermek istiyorum. Şimdi şey diye düşünüyordum. Hani buraya geldim. Burada da acaba antrenmanlara gidebilir miyim? New York'ta antrenman yapabileceğim bir poligon var mı diye düşünüyordum. Yokmuş. Washington'a gittim o yüzden. İşte 2 haftada 3 gün falan Washington'a gittim. Bir süre öyle antrenman yaptım. Sonra dedim ki hani müsabaka var mı acaba diye bir araştırdım. En yakın müsabaka işte şu anki geldiğim müsabaka tarihleriydi. O yüzden hemen iletişime geçtim. Dedim ki acaba yurt dışından gelen sporcular da müsabakalara katılabilir mi? Sonra katılabiliyormuş. Şimdi gördüğünüz gibi buradayız. Öyle. Başka ne anlatabilirim? İşte şey Türkiye'deyken de 7 yıldır bu sporu yapıyordum. Yurt dışında da birkaç kere yarıştım. Onun dışında burada da devam etmek istiyorum. Aynı şekilde bakalım nasıl gidecek. Şimdi saat 8 oldu. Yarın 7.30'da poligona gideceğim. Onun dışında o yüzden hemen erkenden yatıp dinlenmek istiyorum. Dediğim gibi bugün birazcık yorucu bir gündü. Bu kadar. Yani en ucuz odada bile 2 tane yatak vardı. O yüzden daha ucuz yok. Şimdi burası giriş çok ultra lüks değil. Ama banyo iyi gayet, yani temiz duruyor. Gayet iyi. Sonra işte burası girişti. Hatta uzaktan göstereyim. Burada ben. Sonra burada şeyimiz var. Televizyonumuz, mikrodalgamız, buzdolabımız var. Bir Başak Burcu olarak çarşafımı da getirdim. O yüzden onu serelim. Çok güzel kokuyor. Şimdi birazcık dinleneceğim. Çünkü yani başka bir yere gidemem. Yani otel şeyde olduğu için, sonsuzluk diyarında olduğu için yani artık Uber'de çağırmak istemiyorum. O yüzden Burada kalmayı planlıyorum şu anlık. Ya şu sıcak hava falan şey o kadar sesli üflüyor ki. Hatta şu an duyuyorsunuzdur belki. Dar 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 dar. Böyle gece de çalışıyor. Habire. 7/24 saat. Çünkü çalışmaz, çok soğuk oluyor. Öyle. Böyle bir şey verdiler. Tişört verdiler. Şöyle yazıyor. Tam bir pijama ya gerçekten. <laughs> Dur bir dakika, benim de yerime. Tam bir pijama, harika. Neyse, bu da böyle. Bir tek tabanca kaldı. <laughs> Her şey var, tabancam yok. Neyse, onu da halledeceğiz. Ya konuştum aslında bugün. Şey yapmak için, hani sipariş vermek için. Çünkü elim gerçekten küçük olduğu için medium kabzeler olmuyor ve onlar da hep medium getirtiyor. O yüzden aslında kameraya mı bakmam lazım? Kendime bakıyorum. Neyse, kendime baksam bir sorun olmayacağını düşünerekten. Ya öyle small kabze şey yapacağız. Getirttirmeye çalışacağım. Yani onlara getirttirmeye çalışacağım. Ama 3000 dolar falan tutacak. Neyse, bütün biriktirdiğim paralar bunlara gidiyor. Sevdiğim için bu sporu. Bir de şey aldım. Burada da diabollerimiz var. Tabanca için. Diabol dediğimiz şey havalı tabancaların şey oluyor, mermisi oluyor. Tabii ki bu sportif amaçlı olduğu için bir zarar verecek şekilde büyük bir şey beklemeyin. Şöyle küçük paraşüt şeklinde hatta. Görebiliyor musunuz? <laughs> Bilmiyorum. Şöyle yapayım. Bu böyle içi boş. Çok küçük. Şu kutu 18 dolarda. Bunun içinde 500 tane var. Biz maçta kaç atıyoruz? Maçta 60 atış atıyoruz. 15'te şey dersek 75. 18 dolar yani burada şöyle yamuk. Burada hiçbir şey değil aslında. Şöyle mi yapsak acaba?
Benim bu açım daha güzelmiş ya. Neyse. Evet, tatlı yemeğe McDonald's'a gitmeye karar verdim. Tam şu an. Çünkü canım sıkıldı ya. Saat 1'den beri şeydeyim. Buradayım. Yeter. Dışarısı çok soğuk. Çok. Böyle para alıyorsun. Çamaşırlarını da yıkayabiliyorsun. Bir de kurutma makinesi var. Bu ne bilmiyorum. Şimdi bu bilgiyle ne yaparsınız bilmiyorum ama göstereyim dedim. Şimdi sabun koymamışlar. Onu soracağım. Diyeceğim sabunum nerede? Önce bence Dollar Tree'ye girmem lazım. Dolar. Kadına el sabunu yerine çorba dedim başta. <laughs> Sen dedim ne diyorum ben? Elim dondu ama <laughs> yüzüm de. Gördünüz mü? O kadar soğuk. Ya araba yoksa hiçbir hakkın yok ya şu Amerika'da. <laughs> New York, bak New York en iyisi. New York'ta her yere metro ile gidebiliyorsun. Cidden her yere. Ama burada ya böyle yerlerde, diğer şehirlerde yani şurayı yapmışlar ama 10 yıldır buradan kaç kişi insan yürümüştür bilmiyorum mesela yani. Ben bu yıl ilk olabilirim. Allah'tan bu dibinde. Dün zaten Domino's yemiştim. Şişlere bakın. Çok güzel gözüküyor. Dünkü aldığım şeyler, atıştırmalıklar iyiydi. Ama birkaç tane daha alabilirim. Ben falan çok tatlı ya. Sen resim yapası geliyor. Ya aslında şöyle bir şey alsam yanımda mı taşısam? Çok dandirik ama çok ucuz. Ya bu fiyata bu kalite çok iyi bence. Baksana şu falan. Şu.
Aslında bugün şeyden şöyle çekelim. Bugün dünden daha sıcak gibi. Şöyle çeksem. Burnum kıpkırmızı oldu yine de. Ya bu mont aslında hiç fena durmuyor. Bir ara çok modaydı ya yıllar önce. Ben almam diye düşünüyordum. Ama North Face'ten çok ucuza buldum. O yüzden ben kaptım. Bayağı sıcak tutuyor. Ay fitness'mış burası ya. Diğer yerlerde de anlamadım. Bakalım mini'yi. Dondurma yiyeceğim. Emin hepsi. Bu mini varmış. Mini ne kadar mini ama. Tam benlik geldi ha. Çok iyi. Normalde ay bir dakika. Büyük olan çok büyük geliyordu. Diyebiliyor musunuz acaba? Normalde büyük olan çok büyük geliyordu. Bunu yapmaları iyi olmuş. Şurası harbiden çok korkutucu ya. Neyse.
Down the street with your red lips and funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up At the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time, time for a girl on top.
Her şeyimi otele bıraktım. Ayakkabılarımı, işte çantamı falan. Şimdi aç olduğum için yemek yemeye gidiyorum. Ya Uber'le gidecektim. Uber yok. <laughs> O kadar küçük bir yer oldu ki böyle bekledim bir yarım saat. Ama hiçbir Uber yokmuş yani çevrede. Şimdi yani çok soğuktur diye aslında McDonald's'a gidecektim otelin yanındaki. Ama bayağı yani güzelmiş şey dışarısı. Şey de var, güneş de var. O ısıtıyor büyük ihtimalle. Çok geçe kalmadan dönmem lazım. Çünkü soğumaması lazım havanın. O yüzden bir yürüyeyim dedim. 25 dakika falan gösteriyordu yürüdiğini. Tabii ki kimse yok dışarıda yani. Kimse yok. Böyle. Aa, bakın herkes tabii ki arabayla. Çok tatlı evler. Testo Taylan'ın kamerası gibi mi çekiyorum acaba? Bazen düşünüyorum öyle. Düşüyordum. Ya burada da uçuk çıktı. Yani sümük değil o. Şey yapmayın. Yanlış anlamayın. Şimdi geri dönüyorum. Bir tık daha soğuk gibi şu an. <laughs> Yani burnumdan da anlayabilirsiniz. Bir şeyler içtim. Yani çok böyle protein shake gibi bir şey yaptı. Kahveciydi ama yani tam anlayamadım.
Protein shake içtim yani kahveciye girip. Öyle. Şimdi geri otele gidiyorum. Elim dondu şu an. Şimdi odaya geldim. Yani sıcacık, o yüzden dinleneceğim bugün. Full. Birkaç meyve falan yerim. Benim maksimum etkinlik. Selam. Şimdi saat 8.30. Ben Arby's söylemiştim. Onu yedim. Hemen odayı toplayıp bavulu hazırlayacağım. Çünkü yarın son gün. Yarın sabah çıkmak zorundayım. Bir de normalde işte Türkiye'de bir yarışma yapılıyordu. Bir günde bitiyordu bütün yarışmalar ama burada 2 gün yapılıyormuş. 2 ayrı yarışma. Hangisinde hani daha iyi atarsanız onu sayıyorlar. Yani bu harika bir şey aslında. O yüzden yarın müsabakam da 10'daymış. Çok garip yani. Daha bir saat önce mi listeyi attılar. Ona göre bakıyorsun. Önceden bilmiyorsun yani hani şey. Yani ne zaman nerede atacağını. Şimdi öğrendim. Aslında biraz garip. Neyse. Öyle. Final atamayacağım. Çünkü şimdi şöyle oluyor bizim yarışmalarımız. Size bunu da hiç anlatmadım galiba <laughs> video boyunca. Şimdi atıcılıkta eğer havalıysa, habire hareket ediyorum değil mi? Eğer havalıysa ateşli havalı olarak ikiye ayrılıyor tabanca. Benim attığım tabanca, bir de tüfek de var. Ama şimdilik size tabancayı anlatayım. Havalıda 60 atış atıyorsunuz. 1 saat 15 dakika şeyiniz oluyor. Zamanınız oluyor. 1 saat 15 dakikada 60 atış atıyorsunuz. Ve müsabakanız bitiyor. Sonra o attığınız puanlara göre listede sıralanıyorsunuz. İlk 8'de final atıyor. Finalde işte final değişti kuralları. Onu tam bilmiyorum. Eskiden yani finalde işte 8 kişi yarışıyordu. Ata ata eğleniyordun. Son işte yani son 3 dediğimizde ilk 3 derece belirleniyordu. Öyle yarışmayı bitiriyordun. Ama şimdi şeyde kalmayacağım için finale. Çünkü Amerika vatandaşı olmadığım için ve şey yaptılar. Yarışma dışı gibi. Bilmiyorum ne oldu. Ama finalde yarışamayacağım. Öyle yani. Günaydın. Bu artık son gün. Ben hazırlanıp çıkacağım. Ya uyudum. Bütün uykular bana yetmiyor. Mesela bugün 9 saat uyudum ama hayır yatarım 3 saat uyurum yani. Neyse.
Hava da çok Şimdi daha yeni indim. Bagajı nereden alacağımı tam anlamadım. Çünkü numarasını bilmiyorum. Yani yerine numara söylemişlerdi. Oraya gitmiştim. Uçaktan indim. Şimdi otobüse binip metroya geldim. Bir tane de aktarma yapacağım. Ondan sonra eve gideceğim inşallah.
Accidents can happen when people stand too close to the platform edge.
Sonunda.
We want you to be safe, so please stand away from the yellow strip.
Ama uçak yolculuğu iyiydi yani. Bayağı
The time is 8:45 p.m. Enjoy your day and thank you for riding with New York City Transit.
türbülans falan oldu ama manzara çok iyiydi. Çünkü sesimi duyabiliyor musunuz acaba şu an? Türbülans oldu ama şimdi gece indiğimiz için New York'a manzara efsaneydi yani. Eve gitmeden önce de bir çorba alayım diyorum. Çünkü bizim evin orada bir sürü Türk restoranı var. Ben de bundan faydalanıyorum. Selam, ben eve geldim. Bir şeyler yedim. Dışarısı çok soğuktu ya. Dondum gelirken. Ama şu an çok mutluyum. Sıcacık yuvamda. <laughs> O yüzden vlogu burada bitiriyorum. Bir sonrakinde görüşürüz.